Oğlum ve ben. Bir gün çocuğum doğdu. O dünyaya geldiğinde yetişmem gereken işler ve ödenmesi gereken faturalarla meşguldü. Ben uzaklardayken o yürümeyi öğrendi, konuşmayı da. Ve biraz büyüdüğünde senin gibi olmak istiyorum baba. Ben de büyüyünce senin gibi olacağım. Zaman zaman iş yerine telefon açıp baba eve ne zaman geleceksin diye sorardı. Ben de her seferinde ne kadar yoğun olduğumu, işlerim biter bitmez geleceğimi söylerdim. Yıllar böyle geçip gitti. Oğlum sekiz yaşına geldi. Bir gün ona güzel bir top aldım. Teşekkür ederim baba, birlikte oynayalım mı? Çok işim var. Sonra oynasak olmaz mı? Tamam dedi. Fakat yüzündeki gülümseme eksilmemişti. Yıllar hızla geçiyordu. Oğlum önce ilköğretimden, sonra liseden ve nihayet üniversiteden mezun oldu. Bir gün oğluma seninle gurur duyuyorum oğlum. Gel şöyle biraz oturalım. Sana diyeceklerim var. Başını salladı ve gülümseyerek. Arkadaşlara sözüm var baba. Arabanın anahtarını verir misin bana? Daha sonra konuşsak olmaz mı? Yıllar yılları kovaladı. Yaşım ilerlemeye başlamıştı. Bu arada eşimi de kaybetmiştim. Bir gün ona telefon ettim. Eğer sence de uygunsa hafta sonu buraya gel de hasret giderelim dedim. Sevinirim baba. Bir bakayım. Müsait vakit bulursam gelirim. Ama şu sıralar işlerim çok yoğun. Fakat seninle görüşmeyi ben de istiyorum. Ne zaman gelirsin oğlum? Ne zaman bilmiyorum. Şimdi bir iş görüşmem var. Ona yetişmem gerekiyor. Sonra ben seni ararım. Geldiğimde birlikte güzel vakit geçireceğimizden emin olabilirsin. Telefonu kapattığımda oğlumun çocukluk hayalini gerçekleştirdiğini anladım. Örnek aldığı babasına benzediğini, o büyüyünce tıpkı babası gibi olmuştu.